Evet değerli dostlarım, değerli kardeşlerim, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Videomuzun konusu online alışverişlerle ilgili olacak. Daha önce Temu videosu paylaşmıştım. Bugünkü videonun içinde de Zalando ile ilgili şeyler var ama konseptimiz online alışveriş. Arkadaşlar şimdi diyeceksiniz ki sen bu videoyu niye çekiyorsun? Eğer online alışveriş yapıyorsan, cebini de düşünüyorsan, paranın kıymetini biliyorsan bu videoyu ben o yüzden çekiyorum. Şimdi arkadaşlar ben e, online alışveriş yapan biriyim. Bazen abartıyorum. Az önce gördükleriniz yanlış anlaşılmaya sebep olmasın arkadaşlar. Paramın ve malımın kıymetini biliyorum. Şimdi videoyu bölüm bölüm ayıralım ve videoyu kısa tutmaya çalışalım. Bu ön taraftaki ürünler benim Zalando'dan almış olduğum ürünler. Ve bu ürünlerde hata var. Şu ayakkabı ben pek kullanmıyorum mesela. Ee, ara sıra giyiyorum. Çok o kadar rahat bir ayakkabı değil ama çok şekil bir ayakkabı Versace'nin. Şu ön tarafı açılmış. Şimdi diğer ürünlerle beraber size onu yakınlaştırarak göstereceğim. Öyle e, daha detaylı olur. Aynen. Bekleyin. Evet. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Hafiften açılmış. Geri gidecek. Pardon. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar bunda? Bu da geri gidecek. Görüyorsunuz arkadaşlar şurayı. Bu da benim suçum değil. Bu da geri gidecek. Bu pantolonlarda da şöyle hemen kısa göstereyim. Şu lastik normalde böyle durması lazım ama böyle yamuk yumuk duruyor. Ve bu kot pantolon da kendi kendine ön tarafında fermuarı açılıyor. Levi's'in kotu. Yani ben fermuarı kapatıyorum, fermuarı açılıyor. O zaman ne yapacağız? Geri göndereceğiz. Bunlar geri gidecek. Kural bir. Alışverişteki en temel hak geri iade. Arkadaş geri iadeni yap. Çünkü o ürüne para veriyorsan o ürün sorunlu çıkıyorsa veya çabuk bozuluyorsa bu senin suçun değil. O yüzden paranın da kıymetini biliyorsan online de olsa, market de olsa, mağazada olsa o ürünü geri ver bence. Şimdi diğer bölüme geçelim. Zalando ile ilgili ipuçları. Evet, birinci ipucu. Zalando'dan kıyafet alabilirsiniz ve almalısınız. Neden? Arkadaşlar bu ürün dört yüz elli beş yüz euro aşağısı değil. E, mağazada hemen hemen her sene buna yakın başka modeller geliyor ve dediğim gibi dört yüz elli beş yüz euro aşağısı değil. Ben bunu Zalando'dan üç yüz elli euroya aldım arkadaşlar. Evet, şunu, pardon, omzum hala ağrıyor. Şimdi bir ayağa kalkayım, ikinci ürünü de göstereyim. Evet.
Şunu alalım hemen. Umarım iyi gözüküyordur. Bütün ürünlerin hepsini tek tek size göstermeyeceğim arkadaşlar. Sadece e, iki tanesini göstereceğim. Zaten diğerlerini de e, siz düşünebilirsiniz. Bu ayağımda görmüş olduğunuz ayakkabı e, iki yüz otuz euro. Normal fiyatı şu an az önce de baktım. Mağazada da gördüm geçen gün. Orada da iki yüz otuz iki yüz elli euro arası falan olması lazım. Ama ben bunu yüz otuz euroya aldım. üç dört saattir de ayağımda, evin içinde ama çok rahat bir ayakkabı arkadaşlar. O yüzden ne diyoruz? Zalando'dan alışveriş yapabilirsiniz. Fakat şimdi Zalando ipuçlarının ikinci bölümünde dikkat etmeniz gereken bölüme geçeceğiz. Evet arkadaşlar, ikinci ipucumuz Zalando ile ilgili. Aldığınız ürünlere çok dikkat edin ve hemen karar vermeyin. Biraz düşünün. Deneyin, evde mutlaka deneyin, ondan sonra geri gönderin. Neden? Çünkü defolu ve bozuk malzeme gönderiyorlar. Ya bunu bilerek mi yapıyorlar, bilmeyerek mi yapıyorlar bunu bilmiyorum. Ama gönderdikleri ürün ya e, kesimi yanlış oluyor, ya orada bir şey eksik oluyor ya veya bir giydiğin süre sonra bozuluyor. O yüzden ürünleri alırken ürünü gerçekten kontrol edin, mutlaka deneyin ve ondan sonra alın. Yoksa paranızı boşuna vermiş olursunuz. Ben bu ayakkabıyı çok sevdim. O yüzden e, pek önemsemedim ilk başta. Ucuza da aldığım için normalde yüz euro ama elli euroya aldım. Burası açıldı. Ondan sonra burayı mesela ilk başta görseydim hemen geri gönderebilirdim. Yani güzel bir ayakkabı, artık geri gönderme şansım da yok. Ama defolu sayılabilir. Bu kot pantolon da artık maviden aldım. Bu da ucuzdu. O yüzden pek uğraşmak istemedim. Buradaki demiri gitmişti. Bunu da geri göndermedim. Ama bu da defolu sayılabilir. O yüzden demek istediğim, aldığınız ürünü kontrol edin, deneyin ve ondan sonra satın alın. Hemen karar vermeyin. Evet arkadaşlar, şimdiye kadar üç tane kuralımız vardı. Sonuncu kural, daha doğrusu tavsiyeyle yavaş yavaş videoyu da sonlandıracağız. Ee, ayakkabınızı lütfen iki günden fazla giymeyin. Genelde herkesin iki çift ayakkabısı vardır. İki çift ayakkabısı olmayan insanlar da varsa bana özelden bir şekilde ulaşsın. Ben onlara ayakkabı hediye etmek isterim. Ee, arkadaşlar şimdi size göstereyim hemen ne demek istediğimi. Evet arkadaşlar, iki bin on dörtte aldığım ayakkabı. Bunu pek kullanmıyorsunuz zaten, o yüzden eskimemesi normal ama hafiften yine de açılmış. iki bin on yedide aldığım ayakkabı, iki bin on sekizde, iki bin on sekizde aldığım ayakkabı. Yani ayakkabınızı düzgün kullanırsanız uzun ömürlü kullanabiliyorsunuz. Demek istediğim, hem ayak sağlığınız hem de ayakkabı sağlığınız için en fazla iki gün ayakkabı kullanın. E, dört tane kuralımız vardı arkadaşlar. Şimdi e, videoyu yavaş yavaş bitireceğim için şu paketleri artık bir ayarlayalım. Şu ürünleri bir paketleyelim. Sonra kapanışa doğru gelelim. Ben kapanışa doğru gelmeden önce sen abone olmadıysan lütfen abone olmayı da unutma. Geliyorum.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna doğru geliyoruz. Ee, bu paketlediğim ürünleri geri göndereceğim. Okay. Bu geri göndermiş olduğum ürünlerle ilgili bir sorun olur mu veya para iadesini tam alır mı? Videonun en sonunda göreceksiniz. Size şimdi birkaç bir şey söyledikten sonra artık videoyu da sonlandıralım. Ben sekiz dokuz saattir çalışıyorum. Bu video işleri, bu YouTube işleri bu kadar zor olduğunu tahmin etmiyordum. Yani zor olduğunu biliyordum ama bu kadar zor olduğunu tahmin etmiyordum. Gene de e, ne kadar zor olursa olsun bir işe girdiğiniz zaman o işin hakkını vermelisiniz. Bu tarz e, videolar e, yapmak isterim eğer tabii ki siz isterseniz. Temu videosu vardı hatırlarsanız. Şimdi e, Zalando'ya geri göndereceğim ürünlerle ilgili bir video. Biraz da alışverişle ilgili bir video oldu. Bu tarz konseptleri yapmamı istiyorsanız lütfen bana belirtin. Ee, zaten beğeni de güzel olursa devam ederim. Ee, kendinize çok iyi bakın. Umarım hoşunuza gitmiştir. Gurbetteki arkadaşlar, diğer arkadaşlar, alışveriş yapmayı sevenler, e, siz ekstra bir like verin. Bunlar sizin içindi. Kendinize çok iyi bakın. Teşekkür ederim. Görüşürüz. Benim iki tane sloganım var şu an. Birinci slogan benim sloganım diyebilirim. Olaylar olaylar. İkinci sloganı da kapat. O zaman şöyle yapalım mı? Olaylar olaylar boş verelim ama kapatalım. Kapat! <laughs>